Gel on beş alalım, gel bir tane on beşten gidelim. Ne diyorsun lan burada kodumun dedesi?
Senin tövbe estağfirullah.
Artık öde. Aleykümselam, Tunağan Tatar gelmiş. Eyvallah kardeşim, teşekkür ederim. Hoş geldin Tuna.
Kral abim eyvallah abim. Cansın.
Oh çok güzel tablo. Çarpan da güzel.
Mükemmel mükemmel.
Abi abi yalvarıyorum. Mavi ananı satayım, yeşil çarpan.
Bağırma lan milletin içinde.
Geldi be. Geldi lan. Gel yazarlar bura. Gel yazar lan bura. Ulan Cevo attıkça ödüyor anasını satayım ya. Güzel. Cevdet bunu beğendi. Herkes yazsın abi, sıradaki bonusu ne kadarlık alalım chat. Yaz abi, sizden gelsin. Yaz sizden gelsin yaz. Ananı satayım üç. Al bir çubuk attım o zaman. Ananı satayım. Çarpan. Ah be oğlum be. Ulan o nasıl bir çubuktu Cevo ya. Ulan Cevo bir çubuk attım. on tane kral tacı yakaladık. Çarpan yok. Anasını satayım ya.